Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Booktuberlar ve Bookstagram'lardan okuyacağım kitapları seçmelerini istedim. 4 tane Booktuber ve Bookstagram'a sordum ve herkese 2 tane kitap verip bu kitaplardan birini seçmelerini istedim. Öncelikle her Booktuber'a okuduklarından emin olduğum kitapları verip okudukları kitaplar arasından seçmelerini istedim. Bu yüzden bir kitabı 2 kere kullandım. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Adora Yağmur'a sordum ve Yağmur'dan Hırsızların Dansı kitabını veya Alaycı Kuş kitabını seçmesini istedim. Yağmur da Hırsızların Dansı kitabını seçti. Sorduğum ikinci booktuber ise Kitap Okuyan Bir Hayal adıyla da görmüş olabileceğiniz Simten. Simten'den de Alaycı Kuş veya şurada gördüğünüz Ay Günlükleri serisinin ikinci novellası olan Uzak Yıldızları seçmesini istedim. Eğer Uzak Yıldızları seçseydi elimde olmadığı için onu alacaktım. Fakat Alaycı Kuş'u seçti. O yüzden Alaycı Kuş'u okuyacağım. Sıradaki booktuber'ımız Samimi Okur adıyla da tanıyabileceğiniz Damla. Damla'dan da Küçük Prens veya Yüzüklerin Efendisi serisinin ilk kitabının arasında bir seçim yapmasını istedim. Damla'nın Yüzüklerin Efendisi'ni seçeceğine neredeyse emindim ve Yüzüklerin Efendisi'ni seçti. Bu yüzden de Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabını okuyacağım. Son Bookstagram olarak da Imagine Library adıyla da tanıyor olabileceğiniz İlkin'den Meodora Günlükleri serisinin ilk kitabı olan Akarne, asla nasıl okunduğunu bilmiyorum, ve Süveyda kitabı arasında bir seçim yapmasını istedim ve Akarne kitabını seçti. Ve sonuç olarak 4 tane kitabım var. Video çok uzun olmasın diye kitapları okurken size göstermeyeceğim. Fakat bütün kitapları bitirdikten sonra kitaplarla ilgili konuşmaya geleceğim. O zaman şimdi ben kitapları okumaya gidiyorum. Sonra görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Ben bütün kitapları okudum ve şimdi size yorumlarını yapmaya geldim. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak Adora Yağmur'la başlayalım. Yağmur benim için Hırsızların Dansı kitabını seçmişti. Şimdi size hemen konusundan bahsedeceğim birazcık. Hırsızların Dansı kitabında Kazi adında bir ana karakterimiz var. Ve Kazi bir Rahtan şövalyesi, yani kraliçenin özel muhafızlarından biri de diyebiliriz. Ve bir ailenin tarihini öğrenmek için gizli bir göreve gönderiliyor ve bu göreve önderlik ediyor. Bir nevi kendini kanıtlamaya çalışıyor da diyebilirim sanırım. Ve sonrasında Kazi bu ailenin içine sızıyor ve aslında orada başına gelenleri okuyoruz. Ve hem Kazi hem de Jason ağzından okunuyordu. Bölümler de kısaydı ve bunlar gerçekten bence çok güzeldi. İki tarafın ağzından okumak da çok güzeldi. Aynı zamanda Bellinger ailesinin gerçekten çok köklü bir tarihi var ve bu tarihi okumak da çok eğlenceliydi. Kitaba 5 puan üzerinden 4 puan verdim. Bence gerçekten çok keyifli bir okumaydı. Gerçekten çok keyif alarak okudum ve kesinlikle bir şans vermeniz gereken bir kitap bence. Sırada Samimi Okur yani Damla bana Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabını önermişti. Ben de 6 kitap 6 kitabın beraber olduğu bir cilt var. O yüzden bu kadar kalın. Ve şimdi ilk kitaptan bahsedeceğim size birazcık. Kitabı yana koydum çünkü çok ağır gerçekten. Şimdi hemen konusundan bahsedecek olursak Bilbo adında bir karakterimiz var ve Bilbo hayatının tamamı boyunca bir yüzüğü korumuş. Yani bu yüzük de aslında 110 yıl boyunca Bilbo tarafından korunmuş diyebiliriz. Ve Bilbo 110 yaşına bastığı gün aynı zamanda evlat edindiği çocuk diyebilirim sanırım. Evlat edindiği çocuk olan Frodo da erişkinlik yaşına basmış oluyor ve Bilbo bir seyahate çıkmak istiyor. Yani hayatında çıktığı son seyahat gibi bir anlam yüklüyor bu seyahate. Ve bu yüzüğü de seyahate çıkmadan önce Frodo'ya emanet ediyor. Sonrasında Frodo'ya bir haber geliyor ve bu yüzükle beraber kaçması gerektiğiyle ilgili. Frodo da güvendiği arkadaşlarıyla beraber bir yolculuğa çıkıyor. Kitap aslında birazcık yolculukta geçti ve karakterleri daha iyi tanımamız için çok da önemli bir detaydı bence. Zaten 6 kitaplık uzun soluklu bir seri olduğu için de gerçekten bence güzeldi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu kitap bende çok uzun süredir var ve asla bu kitabı okumaya cesaret edemiyordum. Ve sonunda okudum Damla sayesinde. Ve puntoları çok küçük. Yani 6 kitabın bir arada olması nedeniyle böyle muhtemelen. Ve ikinci kitabı ne zaman okuyacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Muhtemelen çok uzun süre sonra olacak ve birinci kitabı tekrar okumam gerekecek. Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabına da 4 puan verdim. Yani seriye giriş olduğu için. Ama bence kesinlikle çok güzel bir seri olacak. Tabii eğer devam edebilirsem. <laughs> Sonrasında Kitap Okuyan Bir Hayal yani Simten benim için Alaycı Kuş kitabını seçmişti. Bu kitabı zaten hem Yağmur'a hem de Simten'e sormamın sebebini açıklamıştım size. Şimdi hemen kitaptan birazcık bahsedelim. Kitap hakkında tam olarak ne diyebileceğimden emin değilim çünkü serinin son kitabı ve ne desem spoiler olacak. O yüzden size genel olarak kendi düşüncelerimden bahsetmeye çalışacağım spoiler vermeden. İlk olarak şundan bahsetmem lazım. Bu seri ve bu evren genel olarak bana gerçekten okurken çok büyük bir keyif veriyor. Ve bütün kitaplarına 5 puan verdim. Bu kitaba da 5 puan verdim bu arada. Gerçekten çok çok keyif alarak okuduğum bir seri. Konuşmak istediğim diğer detay da Katniss'in karakter gelişimi. Gerçekten bence karakter gelişimi çok güzel işlenmişti bu arada. Fakat bazı yerlerde Katniss nereden nereye geldi çok şaşırdım gerçekten. Şaşkınlıkla okudum oraları yani. Aynı zamanda kitabın ve serinin de sonu hakkında da konuşmak istiyorum. Bu serinin yazarı ben olsaydım sonunu nasıl yapardım hiçbir fikrim yok. Fakat bu şekilde bence oldukça tatmin ediciydi.
Yani kitaba başka bir son koymayı düşündüğüm zaman asla eşleştiremiyorum. Ve bence bu tarz bir son koymak en doğrusuydu. Bu kitabı da çok keyifle okudum. Sıradaki kitabımız Akarne'ye, asla adını okuyamıyorum bu arada ve bunu da Imagine Library yani İlkin benim için seçmişti. Şimdi bu kitaptan da birazcık bahsedeceğim size. Bu arada şunu da söylemeliyim. Kitap Medora Günlükleri'nin ilk kitabı. 3 kitabı var şu ana kadar. Dördüncünün de çıkacağını düşünüyorum. Çevrileceğini daha doğrusu. Hemen konusuna gelecek olursak Alex adında ana karakter bir kızımız var. Ve Alex'in annesi ve babası bir kazı çalışması yapmak için Sibirya'ya gidiyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi Sibirya'da internet yok ve Alex annesi ve babasıyla tam 8 ay boyunca konuşamayacak. Dolayısıyla annesi ve babası da onu bir değişim akademisine veriyorlar. Bir okul, yatılı okul diyebiliriz. Ve bu yatılı okulda müdürün kayıt ofisini bulmaya çalışırken yanlışlıkla bir kapıdan geçiyor ve Medora adlı bir evrene geçiş yapıyor yanlışlıkla. Sonrasında Alex'in orada yaşadığı maceraları okuyoruz. Ve bence gerçekten çok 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 güzel bir kitaptı ve ikinci kitabını da okudum. Üçüncü kitabı okumaya biraz korkuyorum çünkü sonrasında hemen dördüncü kitabı okumak isteyeceğimden çok eminim. Ama gerçekten çok güzel bir kitaptı ve bu evreni gerçekten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Bu kitaba da 4 puan verdim ve bu videoyu çekerken kitaplara 5 puan vermekle ilgili bir sıkıntım olduğunu fark ettim. Neredeyse bütün kitaplara 4 puan verdim çünkü. Evet, Booktuberların ve Bookstagram'ların benim için seçtiği kitaplar bu kadardı. Bu arada onlara da buradan benim için kitap seçtikleri için çok teşekkür ederim. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Başka güzel videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.